Vay vay, Cimisin vay vay Safuncu musun? Vay vay, cimrisin vay Gaz maskesi ala benziyor Gaz maskesi ala benziyor mu? Biber gazı bala benziyor Biber gazı bala benziyor, <laughs> gazı, bala benziyor mu? benim tamam bana sıkıyor benim tamam bana sıkıyor Alınır bir çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun Vay Vay bay bay eylemci misin Vay Vay bay bay Çapulcu musun Vay Vay bay bay eylemci bay. misin bay Çapulcu Cim musun bay bay eylemci Cim misin bay bay Çapulcu Cim musun bay bay, bay. Bay, bay, gaz maskesi biçim bi biçim. Gaz maskesi vay biçim bi biçim. Vay vay. Yürüyorum vay vay. Taksim için. Vay vay. Yürüyorum. Vay, bay. Üşenme gel. gel hakkın için, için. üşenme gel. gel hakkın için bulunur bir tane. çare halk ayaktadır taksim yolunda barikattadır çapulcu musun Vay, Vay, bay bay eylemci misin bay bay çapulcu musun bay bay eylemci misin bay bay çapulcu musun bay bay eylemci misin bay bay çapulcu musun bay bay Ay, bay, bay, maskesin, çeşit çeşit var. Gaz maskesi çeşit çeşit. Gaz maskesi var. Gezi parkı sen ne yaşar? Gezi parkı sen yaşa. yaşar? Kur tencere çatal kaşık. Kur tencere çatal. Bir Çare halk ayaktadır Taksim yolunda barikattadır Çapulcu musun bay bay Eylemci misin bay bay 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 bay. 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 Sarpı, cim cim bay bay